Arkadaşlar, bugün sizlerle Team Fortress oynayacağım. Tamam. Şu anda bilmem ne bilmem ne ne yapıyorsan bilmem ne. Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Geliyorlar. Karakter değiştirmeliyim. Ha, bu en iyisi. Koş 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 koş. Öleceğim. Oh, oyun çok kasıyor. Herkes saldırıyor çünkü ya. Oha, ne oluyor ya? S E E Vuramadım. Oh be, kafadan vurdum. Bir kritiğim var. Uno. Uno. Yo. Uno. Ben öldüm. Oh, abi orada bir sniper varmış. Ha, çıldıracağım, çıldıracağım. Tamam. Hadi gidelim. Abi ya. Bir türlü olmuyor. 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 Saldır, saldır. Abi, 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 abi. <laughs> Hadi. Ah. Ah. Hadi ya. But we. Oo, Uber şarj kullandılar. Geliyorlar. Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. Vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Aha, yeni bir şey. Ne acaba? Aa, bu ne lan? Pomıson altı bin. Abi bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Pomıson altı bin ne lan? Yapılır sadece yiyeyim. Bu ne lan, cephaneye ihtiyaç duymaz. Bu ne ya? Abi oha, o ne? Scott sen aha. Alıyoruz. Alıyoruz. Aldık. Ama geliyorlar yine.
Oo! Kaybedip kaybedip duruyorum ya. Abi. Hadi ya. Ba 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 ba. Dur. Dur. Ben niye buradan sniper'lık çekiyorum ya? Doğrudan gitmeliyim. Kazandık. Yuhu. Ölme vakti. Öldüm. İşte bu be. Aa, çok güzeldi. Hadi saldıralım mı? Saldıra saldıra. Hadi hadi saldıralım. Ya burada sniper kötü ya. Burada en iyi karakter bana göre ne bilmiyorum. Ama sniper ya. Sniper çok kötü. Ne seçsem neyse. Oha, çok fazla medik var. Adamları tuzağa mı düşürsem ya? Pomison'u deneyeyim bir. Aha, Pomison. Sağ tıkta bir şey yapmıyor. Pomison çok garip bir şey ya. Lan hayır, istemiyorum. İnek men mengenesi bilmem nesine benziyor bu da. Oh no. Oh no no. Aslında yok ya. Of. Hadi. Pomison'u kullanmalıyım. İsmini hala söyleyemiyorum. Lan. Öldük. En azından ben öldüm. Ha, ölmedim. Medik yardım mı et? Neyse. Şunu geri alalım. Tamam, hadi gidelim.
Hayır. Lan Allah'ım ya. Aa dur. Bence ya sniper ya da spy olmalıyım. Seçeneğim sniper çünkü spy'da bir sürü kötü şey olmaya başladı. Maramam. Ölmemiş o. Ölmemiş. Ölmemiş. Öleceğim. O onu öldürememişler. Öldürmemişler. Çık lan oradan. Çıkmıyor ya. Allah'ım niye çıkmıyorsun? Çık çık lan. Öldün mü? Aa ölmüş. Ben de öleceğim şimdi. Canıma bak. Hı hı hı. Brozilla the Medic. Good Emperor of Mankind. Dur. Burası çok savunmasız. Burada biri olmalı. Yok. Aa dur. Abi aklıma güzel bir fikir geldi. Lan. Ha. Evet. Allah! Sen spy mısın? Birini spy mı? Medic, medic, medic. Çok az canım var. Bak medic. Medic. Oh teşekkürler. Oh. Bak oraya çıkan ölür gibi bir şey. En azından canını acıttım. Abicim şunu nasıl kapatıyoruz? Ee, bütün tuşlara basıyorum. Al gönderdim. Z V üç X S C D D dört yüz elli altı. Ne bu, bir kod mu? Kod yazdım. Burada parti mi veriyoruz biz? Ne yapıyoruz burada ya? Şuraya çıkacağım ve öleceğim. Lan orada bomba var. Ne yapmalıyım? Hmm. Spider gitti. Lan orada gelecek. Lan geldi.
Chicago bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Her neyse uğraşıyorum burada. Spy değilsin değil mi? Aha. Güzel.
Aa, bitirecek ayrıca
Üf. Uf. Allah'ım.
on bölüm var toplam. Şu an izleyecek altı bölümümüz var. Değil mi? Ben izleyeceğim. Hazır mısın? Bir, iki,
Bo, bo, pi, bo, bo, pi, bo, be, bo, be, bo, e, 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 öldüm. Abici yeter artık. Artık her şeyi değiştireceğim. Ha bak burada pomıson altı bin var. Ee, burada benzeri var. Neyse ben ne yapacaktım? Evet. Spy. Spy'ın eşyaları çok kötü ve oğlum bu ne ya? Çıkan ne? Aa, orada işim yok zaten. Kredi ödülü değil. Dur. Kredi ödülü değil. Sağlık. Buz salkımını alacağım. Hayır, görünmezlik saati. Bozucuda bir şey yok. Evet. Bu daha iyi. Sonunda spy olabileceğim. Of ya.
Gelecek gelecek sabırlı ol. Sen Hanako'nun öbür şeyini biliyorsun hala şeyini diyorum ben.
Abi ya. Babam.
Başka bir karakter
Öleceğim valla.
Hangisi?
Lan gerizekalı çekil önümden.
Ha tamam tamam. Tamam tamam anladım anladım anladım. Başka ee, var mı? Belli bir karakter görmüşsündür diye düşünüyorum ama.
Selam.
Belli bir karakter görmüşsündür diye düşünüyorum.
Ah. Oğlum bu maç bitecek gibi değil ya arkadaşlar, kapamam lazım. Tamam. Görüşürüz.